Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir paylaşımla yeniden karşınızdayım. Sevgili takipçiler, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel ve muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. En son ve yepyeni Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu paylaşımlarından haberdar olmak için bizleri izleyip kanalımızı takipte kalın. Hoşça kalın.